Büyük Türk milleti, bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılını coşkuyla kutladığımız bu anlamlı günde bu toprakların bağımsızlığı ve özgürlüğü uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Yüz yıl önce emperyalist güçlere karşı bağımsızlık mücadelesi vererek milletimizin azim ve kararlılığıyla bu cumhuriyeti kurduk. O günden bu yana ulusumuzun birlik ve beraberlik içinde gerçekleştirdiği büyük başarılara da şahit olduk. Biliyorum ki bu yüzyılda karşımıza birçok zorluk çıktı. Ancak bu zorluklar milletimizin birlik ve beraberliği karşısında hiçbir zaman galip gelememiştir. Yüz yıl önce ortaya koyduğumuz hedefler doğrultusunda Türkiye Cumhuriyeti'nin ilerlemesine, modernleşmesine ve çağdaşlaşmasına tanık olduk. Eğitimden bilime, sanattan spora kadar her alanda uluslararası bir seviyeye ulaşmayı başardık. Ancak daha kat edilmesi gereken çok yol var. Gelecekte de milletimizin, Cumhuriyetimizin temel değerlerini koruyarak ve yeniliklere açık olarak daha ileriye taşıyacağına olan inancım tamdır. Bugün burada Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bağımsızlık ve özgürlük bu milletin en kıymetli değerleridir. Bu değerler uğruna verdiğimiz mücadele yüz yıl önce nasıl haklı ve kutsal bir mücadele ise bugün de o kadar kutsal ve değerlidir. Yüz yıl sonra bile gençlerimize olan güvencim tamdır. Onlar Cumhuriyetimizin teminatıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında tüm Türk milletinin birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde daha nice yüzyıllara ulaşmasını diliyorum. Kadim Türk medeniyetini ve Türk kültürünü cihanın zirvesine çıkardığımız gurur dolu nice yüzyıllara Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.